Yani sünnete ittiba etmek, Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e ashab-ı kiram elini öperken kim bilir nasıl muhabbetle el öpmüşlerdir. Mesela onun önündeki o saygıları. Yani sünnetine ittiba ederken de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zevk vermeli. Yani bir kadın mesela genç bir hanımefendi çocuklarıyla oturdu evde Riyazu Salihin'den hadis okuyor. Yani o annesinin, kaynanasının gelip de böyle bir piknik yaptıklarında bir neşeli oluyorlar ya çocuklarına orada. Yani Riyazussâlihîn günü bir kadının piknik günü gibi olmalı. Bu Resulullah'ın hatırından aleyhissalatü vesselam. Çünkü ayet ne diyor? Ve yusellimu teslima, işlerinde bir sıkıntı olmayacak diyor. Yani zoraki okul ödevi gibi anlaşılmış bir Riyazussâlihîn dersi, Buhari dersi. Yani demek ki bu ayet-i celile, evet direkt konusu bu değil ayetin. Ama ayet açıkça söylüyor ki peygamber kerhen sevilmez. Zoraki sevilmez. Peygambere bir tutunursun, öyle bir yapışırsın ki onun çıktığı Sidretül Münteha'ya kadar yüreğin çıkar gelir her gün. Peygamber böyle sevilir, böyle sevilmeli, böyle sevenler buldular Allah'ı zaten. Yani sakal bırakıyor, millet ne der diye merak ediyor. Riyazu Salihin dersine vakit bulursan gidiyorsun. Vakit bulursan. Başın ağrıyorsa gitmiyorsun. Tam aksine ya bugün baş ağrım geçer Allah'ın izniyle Riyazu Salihin dersimiz var. Yani bu bunu bir aspirin gibi, bir ilaç gibi Peygamber Aleyhisselam'a ait ne varsa demeli.